Kış aylarında burun kuruluğu birçok kişide daha sık görülmektedir. Bunun en yaygın nedeni düşük nem oranıdır. Kışın havadaki nem miktarı azalır. Bu da burun içindeki mukozanın kurumasına yol açar. Ayrıca kalorifer ve klima kullanımı da ortamın havasını kurutur ve burun kuruluğunu artırabilir. Soğuk havada burun içindeki damarları daraltarak burun mukozasını ve nem üretimini azaltabilir. Sürekli burun spreyi kullanımı da burun kuruluğunu artıran bir diğer sebeptir. Özellikle uzun süreli dekonjestan burun spreyleri burun içindeki dokuları kurutabilir. Burun kuruluğunu önlemek için evde bir hava nemlendirici cihaz kullanabilirsiniz. Ayrıca günde birkaç kez burun içinde tuzlu suyla yıkamak, bol su içmek de faydalı olacaktır. Aşırı burun spreyi kullanımından ise kaçınılmalıdır. Eğer burun kuruluğunuz şiddetli hale gelirse bu durum burun içindeki hassas dokuları tahriş edebilir ve kanamalara yol açabilir. Bu durumda mutlaka bir uzmandan yardım almanız önemlidir. Herkese sağlıklı, güzel günler dilerim.